Demek istediğimiz, Allah bir Kur'an-ı Kerim'de açık seçik belirlenmiş. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın muradını bizlere bildirir. O da mesela diyelim ki ehli eşek etini yemeyi haram kılmış bize, katırı. Ama yabani eşekler hakkında helallik var. Yabani eşekler, zebralar yenir ama ehli eşek, onu Peygamberimiz söylemiş. Kur'an-ı Kerim'de yok. Demek ki helal ve haram kılan Allah'tır. Peygamberimiz Allah adına konuşur. Ma yentiku anil hava. Kendi kafasından konuşmaz. İn huve illa vahiy yuha. Neyi söylemişse Allah'tan aldığı bilgi vahiy ile söyler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için ve kulû mimmâ razakakumullahu halalan tayyiba. Allah'ın sizler için yaratmış olduğu rızıklardan güzel güzel, temiz temiz yiyin bunları. Vettakullah. Allah'tan korkun. Ellezî entum bihi mu'minin. Bu Allah ki Celle Celaluhu siz ona iman etmişsiniz. Helalı haramı o koyar, dini o gönderir, sınırı o çizer, bu sınırı aşmayın. Değerli kardeşlerim, ya eyyühellezîne âmenû derken biz müminleri kastediyor Allah Celle Celaluhu. Biz Allah'a iman etmişiz. Allah'ın buyruğu da bizim için emirdir. Bir şey söylerse, bize emrederse semînâ ve ata'na. İşittik ve ona itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Bazen böyle işitip de itaat edemediklerimiz olabilir. Eksik itaatlarımız olabilir. Bundan dolayı da Cenab-ı Allah'tan mağfiret dileriz. Bizleri bağışlasın. Kusuru olur yani. Ama buna iman ederiz. Onun için Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı ayet-i kerimelerle sahih sünnette bir kere tespit edilmişse Müslüman buna iman edecek. Bu imanda sevap kazanır. İçki haramdır. İman ettik. İçmedik. Bundan sevap kazanırız. Hiç aklımıza gelmez bizim. İçseydik ne kadar günah kazanacaksak Allah için içmediğimizden dolayı o kadar sevap kazanacağız. Bunlar beleşten gelen sevaplardır inşallah. Hırsızlık yapmayın diyor. Yapmadık. Öyleyse burada bir sevap kazanacağız. Emirler yerine getirildiği zaman sevap oluyor da niye yasaklar kaçınıldığı zaman Allah için sevap olmasın? Dolayısıyla bu haramlardan bize negatif öyle sevaplar gelecek ki Allah Celle Celaluhu kul isek bizden itaat bekliyor. Haram kılıyor, helal kılıyor. Ve Allah'ın haram kıldıklarını helal, helal kıldıklarını haram saymamamızı bize beyan buyuruyor. Sınırı aşmamamızı beyan buyuruyor. Yani bunun her ikisi olabilir. Bazen haram olur, haramı adını değiştirir. Hile-i şer'iye getirip yenilir. Bu haramlıktan çıkar mı? Çıkmaz.
Helalı haram saymak ne kadar tehlikeliyse haramı da helal saymak o kadar tehlike. Her ikisi hususunda bu bir sınır tecavüzü. Cenab-ı Allah'ın muradının hilafına hareket etmek kul için bir hıyanettir, azap vesilesidir. Allah Celle Celaluhu aşırı gitmememizi beyan buyuruyor. Yiyin için, bu bütün mahlukat sizin için yaratılmış. Yani bu güzellikler Müslümanlar için, kafirler de Müslümanların yüzü suyu hürmetine bunu yiyorlar. Haram, Cenab-ı Allah'ın kesinlikle yasakladıkları şeylerdir. Kur'an'da mütevatir sünnet ya da sahih sünnette Allah bunları kesinlikle yasaklıyor. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı ve Peygamberimizin iki noktası çok önemli. Birisi bize kadar gelişi, Kur'an ve sünnet olmasını bilmemiz. İkincisi manasının açık seçik belli olması. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in Allah kitabı olarak bize kadar gelmesinde, bize intikal etmesinde hiç şek ve şüphe yok. Binlerce insan ezberden, milyonlarca matbaada kitaplar basılı bize kadar geliyor değil mi? Şu önümüzdeki kitabın Allah kelamı olmasında hiç şüphe yok. Onun için burada var olan bir şey, sübutu, varlığı hakkında tereddüt yok. Olsa olsa şurada tereddüt olur. Manasını anlama noktasında. Allah böyle buyuruyor. Acaba bundan muradı nedir? Maksadı nedir? Alimler, Arap dili, peygamberden kendisine gelen rivayetler ya da başka sebeplerle o ayete mana verirken birbirinden farklı manalar verebilirler. Bu da mezhepler arasındaki farktır. Hanefi mezhebi haram kesinlikle, bunun bir altında harama yakın ama zan ifade ediyor, kesinlik ifade etmiyor bir yasaklama varsa, bir şeyin terk edilmesi varsa ona da mekruh demiş. Mekruh da tahrime mekruh, harama çok yakın, tenzihe mekruh, helala yakın diye ikiye ayrılmış. Şimdi hadis-i şeriflerin bize kadar gelmesi hakkında da bir hadis-i şerif bize kadar sağlam gelmesi incelenebilir. Sahih olmayabilir. Zayıf hadis olabilir. Ya da hadisler kendi arasında işte bu detaylı bilgilere pek girmek istemiyorum ama efendim hadis-i şerifin sağlamlığı, sıhhati hakkında sahih hadis, hasen hadis, zayıf hadis diye üç ayrılır. Bize kadar gelişinin güçlülüğü hakkında mütevatir hadis, meşhur hadis, ahad hadis diye yine üçe ayrılır. Mütevatir, yalan söylemesi mümkün olmayacak kadar çok kalabalık insanlara, kalabalık insanlara aktara aktara bize hadis diye gelen bilgilerdir. Ya da bize derken tabi kitaplara yazılan Yazıya geçtikten sonra bize gelmesi kolaylaşmış olur. Şimdi böyle hadis-i şerifler bize bir şeyi emrettiği zaman yaparız, bize bir şey yasakladığı zaman kaçınırız. Bu din olarak itikadı bile e, tespit edemiyor. İtikat, mütevatir hadislerin bildirdiğine göre e, e, iman esasları alınır. Yani akaidde de bu hadisler kullanılır. Bunun ötesindekiler akaidde kullanılmaz. Meşhur hadisler çıkışında mütevatir değil, sahabe tabi, daha sonraki nesillerde mütevatir kadar meşhur olmuş böyle. Çok ravi rivayet etmiş. Ahad da bir kişinin ya da iki kişinin bir iki kişi böyle e, rivayet etmesidir. Sahihlik o ayrı bir konu. Hadis-i şerifin sahih olması hem adalet hem de zapt bakımından incelenmiş. Hadis usulü ilminde bunlar açıklanır. Nedir o? İşte bu hadis-i şerifi bize kim getiriyor? Peygamberimizden sahabe duymuştur değil mi? Başka bir sahabeye aktarmıştır. Sahabeyi gören Müslümanlara tabi denir. Hocaları sahabiler, öğrencileri tabilere aktarmıştır, hadisi söylemiştir. Onlar kendisinden sonraki gelen hocalara hocalık yapmış, üstadlık yapmış. Estağfurullah. Kendisinden sonra gelen nesillere üstadlık yapmışlardır. Aktarmışlardır. Tabi bu arada yazıya da geçiyor hadis-i şerifte diyorlar. Bu hadis-i şerifi bize aktaran adamların hepsinin hayatı incelenmiştir. İslam dünyasının dışında böyle bir ilim yok. Bu ilim Müslümanlara mahsus, orijinal, çok mübarek, çok hoş bir ilimdir. Peygamberimizin ağzından duyan söz kitaba gelinceye kadar aktaran insanların hepsinin hayatı zapt edilmiş. Eğer bir tanesi bilinmiyorsa bilinmiyor denmiş ve o hadis alınmamıştır. Bu adam nereden hayatı incelenmiş? Hem akıl bakımından duyduğunu güzel duyup aktarabilir mi? Çünkü değil mi? Duyduğunu anlayıp aktarabilmek bir marifettir. Dindarlığı nasıldır? Dindar bir insan mıdır? Adalet diyoruz biz buna. Açıkta günah işleyen fasık bir adamın sözü kabul edilmez. Hem akıl hem ahlak, dindarlık açısından insanlar, binlerce insanlar incelenmiş ve kitaba geçmiştir. Ne kadar hoş bir söz, hoş bir durum. Böyle adalet ve zapt bakımından tam not almış olan sahabilerden sonra nesiller, sahabilerin hepsi bize göre adaletlidir.
Güzel insanlardır. Onların dindarlığı tartışılmaz. Ondan sonra gelenler adalet ve zapt bakımından incelenerek geçerli not alırsa rivayet ettiği hadisler almış. Böylesi insanların anlattığı hadisler sahihtir. İşte burada ne kadar bir zayıflık varsa ona göre hadis-i şerifler hasen ya da efendim zayıf durumuna düşebilir. Genellikle fıkıh ilminde sahih hadisler kullanılır. Bazen zayıf hadisler kullanılmışsa ya bunun zayıf olduğu bilinmiyordur veya başka bir hadisin sahih yolu vardır. Müçtehitlerimiz onu öyle almışlardır. Tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hadisleri bize gelmemiştir. Nitekim imamlardan bir milyon hadis-i şerif ezberinde olan var. altı yüz bin ezberinde olanlar var. Bu insanlar bile mesela milyonlarca hadis ezberinde olan senediyle beraber, metniyle beraber. Yani hem Peygamberimizin sözü hem de onu aktaran bütün adamların isimlerini tek tek ezberinde olan insanların. E bu kitapların en büyüğü Ahmet bin Hanbel'in Müsnedidir. kırk bin küsür hadis var içerisinde. Gerisi, gerisini kitabına yazmamış. İmam Buhari'nin böyle hadisleri var ama kitabında dört bin küsür hadis-i şerif var. Gerisini yazmamış. Bize kadar ulaşan hadis-i şerifler tabii ki Peygamberimizin bütün konuştukları değildir. Ancak bir kısmı bize kadar gelmiştir. Şimdi helal ve haram buralardan çıkar. İslam alimleri, büyük müçtehitler, dört mezhep başta olmak üzere müçtehit alimlerimiz bu helal ve haramı buralardan almışlardır.